Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Roblox oyunuyla sizlerle beraberiz. Arkadaşlar Roblox çekmem sizi bence şaşırtmıştır. Çünkü Roblox hayatımda ilk defa oynayacağım. Öğrendim birkaç şey arkadaşlar. Serhat öğretti. Artık hepsini arkadaşlar deneyeceğiz. Oynayacağız. Bak oyunda kim ya? Bora kim ya? Buranın kullanıcısı da mı var? Nerede? Neredesin diyor. Ha, burada yanıma gel. Arkadaş olalım sana bebeğim. Sonrasında nereden aldık? Şuradan yazıyorduk. Burasını alalım. Şöyle alalım. Tamam. Ne oldu? Ben mi alayım oradan falan. Başka yere tıkladım falan. Arkadaşlar bu arada size şunu söylemeyi unuttum. Burası bizim dükkanımız. Yalnız Roblox'ta değişik bir oyunmuş ya. Bu ne lan? Kaldık. Neyse değişik bir oyunmuş arkadaşlar. Roblox milyon 90. Ben beğenmedim arkadaşlar. Neyse. Arabalar falan da hiç gerçekçi değil ya. Oo bak geçemiyoruz. Ya abi Allah aşkına yapma şunu işte ya. Bu şaka yapmışmış. Burada bir tane çalışan var. Ne haber bebeğim? Bak güya bilgisayardan bir şeyler yazıyor. Bu da Minecraft'a benziyor. Bir farkı yok yani. Bir bok araba bir bok bir şey yok yani. Benim neden bugün ağzım bu kadar bozuk? Allah Allah. Ağzım bozuk bozuk konuşuyorum. İçer misiniz? Pipette, bardakta bir tane şey. İçin lütfen. Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Burada press show bir şey var. Ne boksa. Get yok bana. Bu ne oğlum? Bu ne yapıyor? Oyunu bırakacağım. Bu ne biçim oyun lan? Çıkıyorum ben oyundan ha. Oturma yerleri. Biz oturabiliyor muyuz acaba? Allah Allah. Allah Allah. Bunu için içeceksiniz. Hepiniz içeceksiniz. İçin bunu. İçer misiniz? Ha, iPhone'umuzu elimize aldık. Yalnız iPhone'a bak, iPhone 6. Buradan Görkem'i aramak istiyorum. Arayabiliyor muyum Görkem'i? Görkem hadi gel beraber video çekeceğiz kanka. Şimdi şapkamızı da aldık arkadaşlar. Şimdi oyunun mantığını anladım işte. Burası bir merkez, alışveriş merkezi. İşte Vailant'ta falan var ya arkadaşlar. Ha, oradan işte bir şeyler sipariş ediyoruz. Bir şeyler şey yapıyoruz. Tamam, oyunun mantığını anladım ben. Kravat gerek yok kravata. Bu neymiş? Bu kullanalım. Şuradan açalım. Dondurma varsa yiyelim. Tamam bitti.
Dondurmayı da aldık da yalnız dondurma da bizden büyük anasını satayım ya. Şaka gibi. Burası neresi? Burası sinema olması gerekiyor. Oyunu beğendim. Evet, oyun güzel. Yani tabii insan oyunu mantığını anlayınca yani oyunu beğeniyor. Yalnız güzel bir yere geldik. Alışveriş. Tam burası alışveriş işte. Abi gerçekten güzelmiş ya. Herkese gülüyor tiplere bak. Bebişler ya. Güzel bence. Beğendim bu oyunu yani. Bizim aşağıda bir tane şey var. O abi. İşte o adam. Aramızda 2 yıl falan var. 15 yaşında işte. O adamla beraber diyalogumuz var. O adam canlı ama bunlar %100 büyük bir ihtimal yani şeydir arkadaşlar. Bottur. Tövbe estağfurullah. Yanlış yere geldik. Yanlış yollara saptık. Aa Bobby. Bobby. Bobby oyunda ne yapıyorsun? İşiyor mu? Tuvaletini mi yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten hayırlı işler diyorum Bobby'ye. Burası neresi? Burası neresi? Tam oralar yanlış yer. Yanlış yerlere saptık. Oo, arabaya bak. Alamıyoruz mu bu arabayı ya? Yazıyor mu? Dondurma geldi benim sana. Telefonla fotoğraf çekemiyoruz mu ya? Ya telefon gidiyor. Oy. Abi buradan atlayabiliyor musunuz ya? En alt kattan çekiliş kartı alalım. Sıkıntı yok. Yeter ki iste bu abi. Ya istesem de istemesem de alırdım zaten. Zaten ama söylemeseydi adam bilmiyordum. Neyse teşekkür ederim yani. <laughs> Güldüm yalnız gayet yani. Haydi o zaman gidelim. Gidelim Bobby. Gidelim Bobby. Bobby oyunda. Allah. Arkadaşlar bu arada oyunu beğendiyseniz
Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve 5 like gelirse Roblox'un ikinci serisi geliyor. İki tane ver Bobby abi dedi. Ha, bunlar da canlıymış. Danışma yok la burada yazdı. Ben de dedim ki abi burada danışma dedim.
Telefonuma kod geldi falan. Yazdım ben de ona. O da bana değişik değişik şeyler söyledi. Göremedim. Çok fazla. Neyse. Ne yapacağız burada Bobby ya? Bobby burada ne yapacağız ya? Kolay gelsin Bobby ya. Aa, like atmış galiba. Bana like atmış aga. Oo, helal olsun. Allah razı olsun. Yalnız diğer videolarımı atmış. İnşallah buna da atar yani. Bu çektiğim videoda arkadaşlar. Şimdi yine alışveriş merkezimize girelim. Ya Bobby ben böyle mutluydum işte. Niye geliyorsun ki yanıma? Ben öyle mutsuz oluyorum ya. Ya bu ne lan? Facebook Atakan bir şey bir şey. Virüs girmiş telefona ya. Hay Allah'ım yarabbim. Neyse. Beyler bir çıkın önümden ya. Bir çıkın önümden. Eyvahlar olsun ki hıçkırık tuttu. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah geçer. Neyse. Beyler bana büyük boy mısır verin. Mısır var mı burada? Var. Bana büyük boy mısır ver. Mısır istiyorum oğlum işte. Mısır ver. Mısır. Mısır ver. Mısır ver, kafanı vururum şimdi senin. Ya bunlar ne kadar salak. Sizi şikayet edeceğim ya. Yalnız sinemaya bak. Oturalım mı? Oturalım mı arkadaşlar? Oturalım. Hadi film başlasın artık. Aa, film başladı. Oha lan. Oha lan. Oğlum Bobby'nin kıyafeti lan bu. <laughs> Zıplıyorlar. Ama Bobby değil. Lan bu neymiş ya? Bu ne biçim bir sinema lan? Ya ben gidiyorum. Hayatımda bu kadar kötü bir sinema görmedim anasını satayım ya. Yalnız çok kötü ya. Aga çok kötü. Öyle bir sinema mı var ya? Roblox izlemek istesem giderim telefondan izlerim zaten anasını satayım. İngilizceden yazılar falan var ama hala çözemedim Roblox'u fazla. Bana gelmiş bu posta gibi bir şey. Allah'ım yarabbim, her yerde para var. Yeter. Bu ne? Select, select. Çözdüm çözdüm, tamam anladım anladım. Şimdi biz bu select'e basınca böyle bir oda geliyor arkadaşlar. Ve kendi alışveriş merkezimizi kuruyoruz. Kuralım o zaman beyler. Güzel. Güzel kurduk.
Oh güzel güzel. Şimdi kendi alışveriş merkezimizi kurduk. Artık burası benim alışveriş merkezim. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bir daha bu oyunu bırakamam yalnız. Oynadım mı oynarım. Güzelmiş. Oyun güzelmiş. Oyun iyiymiş yani. Fena değil. Yani güzel dedik, kötü de değil yani. Ne bileyim, belli değil ne oldu ya. Şimdi buraya da artık kıyafetçi açtık. Ona da hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Bak bir tane müşteri giriyor. Oo, bir tane değil, 3 tane, 4 tane. Güzel, sevdim. Ticaretle ilgili olan şeyleri severim arkadaşlar. O kıza bak ne kadar güzel. Neyse select diye şuraya da yapalım bir şeyler. Çamaşır makinesi öyle mi? Güzelmiş. Bitti galiba hakkımız. Bitti aynen. Arkadaşlar buraya da berber açacaktık. Ama zamanım olmadı. Annem çağırdı. Kusura bakmayın. Videoyu kısalandıracağım birazcık arkadaşlar. Yarın inşallah devam edeceğiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım için. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Benim sizden bir isteğim var. Canınızın sağlığı. Abone olun. Like atın. Bay bay.